Başkalarının kışkırtmasıyla e, ya da e, kullanmasıyla Türkiye'ye yönelik olumsuz adımlar atmayın. Uluslararası anlaşmaları, aramızdaki anlaşmaları e, ve uluslararası hukuku yok saymayın. Bundan zararlı çıkarsınız.
Ankara'nın Atina'ya mütemadiyen yaptığı çağrı bu. Ancak Avrupa'nın desteğini arkasına alan Yunanistan uluslararası hukuku çiğnemekten geri durmuyor, Kıbrıs ve Ege Denizi'ndeki anlaşmazlıklar üzerinden gerilimi tırmandıran adımlarına hemen her gün bir yenisini ekleyip tehditler savuruyor. Ancak Yunanistan'ın askeri kapasitesi bu tehditlerin çok uzağında. İki ülkenin deniz güçleri karşılaştırıldığında büyük su üstü muharip platformlarda Yunanistan'ın Türkiye'nin yaklaşık üçte ikisi kadar kuvveti bulunuyor. Üstelik Türkiye son dönemde savunma sanayi alanında göstermiş olduğu gelişmeyle askeri gücünün dışa bağımlılığını da azaltıyor. Türkiye ile Yunanistan'ın hava güçleri arasında da deniz güçlerindekine benzer bir durum söz konusu. Yunanistan kağıt üzerinde bile Türkiye'nin yaklaşık dörtte üçü kadar savaş uçağına sahip görünüyor. Türkiye'nin İHA SİHA alanında göstermiş olduğu gelişme ve bu silahları Suriye örneğinde olduğu gibi oldukça etkili kullanabilme kabiliyeti de Atina'yı endişelendiriyor. Türkiye'nin tüm bu üstünlükleri yıllardır Yunan televizyonlarında da tartışılıyor.
Το τι έρχεται, μέχρι παραδείγματος χάρη το είκοσι εννιά, αντιλαμβάνεστε ότι αυτός είναι ο σχεδιασμός των Τούρκων. Εγχώριες ναυπηγήσεις. Δεν είναι αγορές του εξωτερικού. Εγχώρια προστιθέμενη αξία. Τουρκικά ναυπηγεία, Τούρκοι τεχνικοί, Τούρκοι εργάτες, Τούρκοι αξιωματικοί. Εμείς λοιπόν πρέπει να φτιάξουμε σχέδιο τώρα, χθες.
İşte bu tablo sebebiyle Yunanistan Türkiye'ye karşı hızla silahlanmayı hedefliyor. Hatta sırf bu amaçla on yıl süren ekonomik kriz nedeniyle silahlı kuvvetlerde uygulanan kemer sıkma politikalarına son verilmesi kararlaştırıldı ve Atina'nın önümüzdeki beş yıl içinde on milyar euroluk silah satın almayı planladığı basına yansıdı. Buna göre Atina yönetimi biri iki bin yirmi iki bin yirmi bir, diğeri de iki bin yirmi iki bin yirmi beş için iki ayrı silahlanma programı üzerinde çalışıyor. İlk aşamada bir ila bir buçuk milyar euro harcanarak önemli bölümü uçamaz durumda olan kırk dört adet Fransız Mirage savaş uçağının yanı sıra kara ve deniz kuvvetlerindeki arızalı helikopterler için derhal gerekli yedek parça siparişi verilmesi planlanıyor. Almanya'dan satın alınan denizaltılar için otuz üç yeni torpille dört Sikorsky helikopteri satın alınması da planlar arasında. beş yıllık silahlanma programında aslan payını Fransa'nın alacağı öngörülüyor. Yunan Hava Kuvvetleri'ne on iki ila on sekiz Rafale tipi savaş uçağının satın alımı için müzakereler sürüyor. Deniz kuvvetleri içinse dört fırkateynin modernizasyonunun yanı sıra Fransa'dan yeni fırkateynler satın alınması planlanıyor. Paris'le yeni bir savunma işbirliği anlaşması imzalanması da bekleniyor. Yunan medyasına göre Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in söz konusu anlaşmayı on Eylül'de imzalaması bekleniyor.